Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Gacha Life gerçek hayat oyunu oynayacağız. Vallahi açıkçası hiç böyle bir oyunun çıkmasını beklemiyordum. Bir anda çıkıverdi. Hani sürekli hikaye videoları falan yapıyorduk ya. Bu sefer hikayeyi oynayacağız. Kendimiz oynayacağız. Hikayeyi kendimiz belirleyeceğiz. Vay anasını. <laughs> Vallahi kırk yıl düşünsem böyle bir şeyin çıkacağı aslında aklıma gelirdi de. Yine de beklemiyordum la böyle bir şeyin çıkmasını. Hiç beklemiyordum vallahi. Bu arada oyun Türkçe değil, onu söyleyeyim baştan. Ama burada kim var? Burada ultra profesyonel İngilizceci, dilci, Profesör Doktor Mete Oflaz var. <laughs> Evet, ben çevireceğim. Sıkıntı yok. Rahat olun. <laughs> Rahat. Bu arada söylemeden geçmeyeyim. İsteyenler beni Instagram'dan takip edebilir efendim. Bir takibini alırım ya. <laughs> Hadi başlayalım. Evet, oyunun başlangıç ekranı bu şekilde. Böyle sevimli tatlış bir karakter bizi karşılıyor. Hadi başlayalım bakalım. Merhaba, ben Iva. Merhaba Iva. <laughs> Next'e basacağız. on beş yaşındayım ve onuncu sınıfa gidiyorum. İyi, güzel. Doğduğumdan beri Gacha Summon kasabasında yaşamama rağmen neredeyse hiç arkadaşım yok. Vah garibim. Vah vah vah. Diyelim ki sadece bir arkadaşım var. Hı. Kim bakalım? B. Heh. O benim en iyi arkadaşım ve benim için en önemli kişi. İyi, güzel. Geçen yıl erkek arkadaşı terk ettiğinde onunla tanıştım. Yazık. Oh, yıkılmıştı. Onu destekledim. Ona yardım ettim. O... Ah, neyse boş ver. İyi tamam, boş verelim. <laughs> Yakınlaştık ve şimdi ayrılamayız. O kadar çok emin olma. <laughs> O kadar çok emin olma. Maalesef aynı sınıfta değiliz. Olur öyle ya. Oo, ders başlıyor. Gitmem gerek. Tamam. Hadi bakalım başlayalım. Sonunda ders bitti. Oh be. Hele şükür. Gidip yemek yemek için bir yer bulayım. Tamam, bul. Merhaba, benimle yemek yemek ister misin? Sen kimsin oğlum? <laughs> Nereden çıktın sen? Tabii ki. Hayır. Sen kimsin? Hmm. Sen kimsin lan? Dur. Heh. Sen kimsin? Senin kim olduğunu biliyor muyum? Kendimi tanıtmadım. Benim adım Michael. Ha, senin ismini söyle. Git buradan, defol yani. Git buradan demeyeceğim. Çünkü böyle yaparsam <laughs> bana kızacaksınız eminim yani hikayeyi göremeyeceğiniz için. Hem de ben de merak ediyorum. Yoksa normalde git buradan derdim. Ama hadi ismimizi söyleyelim bakalım. Hadi. Benim adım Iva. Pekala. Merhaba Iva. Yani benimle yemek yemek ister misin? Tamam diyelim. Okulun çatısı iyi mi? Tabii ki. İyi. Hadi gidelim. Ve işte buradayız. Afiyet olsun. Yerler. Hobilerin neler? Biz sorduk herhalde bunu. Çizim yapmayı severmiş. Gerçekten mi? Wow. Bana çizimlerini gösterebilir misin? Ne utanıyorsun lan, hemen göster işte. Evet, eğer istersen. Peki ya senin? Senin hobilerin neler? Yani... Oh, ne oluyor lan? Ne? Ne oldu? Kusmak zorundayım. Oo, görüyorum. Yardıma ihtiyacın var mı? Et bakalım yardım. Et. Evet, lütfen. Iva kusar ve sonra Michael revire gider. yirmi dakika sonra. Teşekkür ederim Michael. Hemşire fare zehriyle zehirlendiğimi söyledi. Oha! Nereden çıktı lan fare zehri? Seni öldürmek isteyen kişi kim? Ölmeyecektim ama az önce yaptığım gibi kusacaktım. Belki de kötü bir şakaydı. Böyle şaka mı olur oğlum? Belki. Fare zehriyle şaka mı olur? Manyak mısınız oğlum? Ne şakası? Seni evine bırakmamı ister misin?
Bırak bakalım hadi. Evet, teşekkürler. Çok naziksin. Oo. <laughs> Ulan he, he, hemen de hemen de havalara kalk zaten. Hemen. Bir süre sonra. Bu sessizlik biraz utandırıcı. Bir şeyler söylemem gerekiyor. Ne hakkında konuşmalıyım ki? Çizimler, okul, hiçbir şey. Çizimler olsun ya, yeter. Boş ver dersi ya. Çizimlerini hiç iş olarak yapmak istedin mi? Ah, tabii ki. Bir manga artisti olmak isterdim. Yani o zaman neden fen lisesine geldin? <laughs> Harbi lan, o zaman ne işin var fen lisesinde? Pekala. Açıkçası babam beni buraya gelmeye zorladı. Olur mu öyle şey ya? Ah, bu üzücü. Evet. Bu sanırım berbat bir konu. Neyse, neden benimle konuşmaya geldin? Pekala, biraz arkadaş bakıyorum da ben her zaman yalnızdım. Fakat bir süre sonra kendinden bıktın. Evet. Nasıl hissettirdiğini biliyor gibi görünüyorsun. Bu arada burada numaram. Oh. Ne diyeceğiz bakalım. Annem bana bir mesaj gönderdi. Gitmem gerek. Tamam, bay bay. Bay bay. Bir süre sonra. Merhaba Iva. Sen kimsin? Ha, B. Ah, merhaba B. Nasılsın? Sana bir şey sormam gerekiyor. Revire gittiğini gördüm. Neler oluyor? Ah. Gerçeği söyle, yalan söyle. Ben gerçekçiyim hacı. Ben, bizde yalan olmaz. Bizde yalan olmaz. Gerçeği söyle. Ben senin arkadaşınım. Benimle konuşabilirsin. Kustun. Ne? Niye? Birileri muhtemelen sandviçime fare zehri koydu. Onun var ya ben ta... Sen misin lan yoksa? Düşünsenize Bia çıkıyormuş. Şok olurum ha valla. Müdür bunu biliyor. Bi gel buraya. Gitmemiz gerek. Üzgünüm, gitmem gerek. Sonra konuşuruz, tamam mı? Tamam. O akşam birilerini ara, şehre git. Ne yapalım? Ya şimdi hiç lak lak yapacak modda değilim. Şehre gidelim ya. Şehre git. Dışarı çıkabilirim. Bunu asla yapmadım. Ne? Nasıl lan? Iva çıkar. Hiç dışarı çıkmadım mı? <laughs> beş dakika sonra. Oha, saat geç olmuş lan. Bu yer korkutucu. Bu kim lan? Bu sanırım iyi bir fikir değildi. Ah, orada bir adam var. Aman. Sen kimsin lan? Kimsin oğlum? Merhaba güzel kız. Lan! Hadi kıpırdama. Beni zorlama. Bu hastalıklı şeyin bitmesini isteyen tek kişi sen değilsin. Ne saçmalıyor bu ya? Bırak onu. Kız o herifin suratına bir yumruk atar ve o herif de kaçar. Helal lan, sağ olasın. İyi misin? E, evet. Burada ne halt ediyorsun? E, sen ne halt ediyorsun? <laughs> Ben sana soruyor muyum? <laughs> Bu tehlikeli. Senin ne işin var o zaman? Kayboldum. Ah, Akiko, Iva, Gacha Lisesi'ne gidiyor musun? Evet. İyi, ben de öyle. Oh, işte numaram burada. Tekrar yardım istersen falan. Görüşürüz.
Wow. Sonraki gün. Yoğun ne lan? Öksürüyor herhalde. Dün olanlardan dolayı şoktayım. Çok şey oldu. Birazcık korktum. Ayrıca okula gitmeye de korkuyorum. Bunu anneme söylemem gerek. Neyse. Bugün nasıl giyinsem? Hmm, nasıl giyinelim? Bakalım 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 bakalım. Birincisi bence çok tatlı. Bence birincisi. Buna bayıldım. Şimdi kahvaltı yapayım. Günaydın anne. Bekle. Annem nerede? Burada bir not var. Sevgili tatlım. Bir konuda yardım etmek için büyük annemin evine gittim. Eve ne zaman dönerim bilmiyorum. Sana biraz para bıraktım ve buzdolabında yemek bıraktım. Kendine dikkat et ve erken yat. Eğer bir şeye ihtiyacın olursa beni ara. Öptüm. Annen. Tam da zamanını buldum be. Vallahi billahi. Notu okuduk. Oh, onu aramam gerekiyor. Arıyoruz. Merhaba tatlım, nasılsın? Anne ne oldu? Ah, endişelenme. Büyük annem bizim yan eve taşınıyor. Ah, iyi. Sen iyi misin? Ah, pekala. Bunu ona şimdi söylemesem daha iyi. Evet, ben iyiyim. Tamam. Okula geç kalacaksın. Ah, hayır. Iva telefonu kapatır. Iva okula gider. Iva okula gidiyor. İnşallah yine... A... Has! Ne oldu lan? Be- beni kurtardın. Teşekkür ederim. Sanki yeniden tanışmışız gibi. Evet. Oh, wow. Ucuz atlattık lan. Günaydın Mick. Merhaba Iva. Nasılsın? İyiyim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Kıyafetini beğendim. Oh, teşekkür ederim. Çizimlerini getirdin mi? Ah, evet. İşte bunlar. Oo, anime kızını çok güzel çizmemiş mi la? Efsane çizmiş. Bu da güzel. Kartal ama anime kızı efsane lan. Çok iyi çizmiş yani. Çok güzel. Wow. Çok yeteneklisin. Teşekkür ederim. Yeni bir mesajınız var. Bir mesaj atmış. Merhaba Eva. Ben okulun parkındayım. Seni bekliyorum. Akiko seni takip etmeye başladı falan filan. Tamam, aynı şey. Ne yapalım? Ben B'ye güvenmiyorum ya, biliyorsunuz mu? Gerçekten ne bileyim. Ben olsam Mick'le kalırım ya. İyi arkadaşlar. Ya Mick'le kalacağım lan. Bu çocuk en azından güven veriyor anasını satayım. Ben diğer... Yani ne yapacağı belli olmaz. Ben bununla kalacağım. Ne oldu? Ah, hiçbir şey. Tamam. Anime izliyor musun? Muhtemelen evettir. Ya anime kızı çizmiş, ne bekliyorsun? Ben de izliyorum bu arada. <laughs> Tekrar söyleyebilirim. Sonra. Bu okul zili. Aa, hayır hayır. <laughs> Hayır. Aynı ben ya. Ben ben vallahi ya. Matematik sınavım mı var? Oo, geçmiş olsun. Eğer bensen o sınavdan kaç alırsın biliyor musun? on alırsın. <laughs> on beş alırsın. <laughs> Sonra kalırsın. Onun yüzünden belgede alamazsın. <laughs> Yemek zamanı. Yine mi okul zili ya? Sevgili günlük. Sırlarım. Ne yazıyoruz ki? Bakalım. dört Nisan iki bin on dokuz. Oo, tarih bayağı eskiymiş. Ben o zaman Ben o zaman liseye gidiyordum. Sevgili günlük. Dün çok şey oldu. Bunlardan birisi de yeni bir arkadaş edinmiş olmam. Onun adı Michael ama ben ona Mick diyorum. O çok nazik. Hadi ama onunla yeni tanıştım. Ona şimdiden hemen aşık olamam. Yani riskli. Hemen aşık olmak riskli yani. Boşver. <laughs> Bu kim? Merhaba Iva. Ne yazıyorsun? Sana ne la? Günlüğüme yazıyorum. Lan günlüğümü çaldı. Şerefsiz. Lan hey! Sanırım birilerine aşık olmuş olmalısın. Bana onu geri ver. İyi, al şunu. Ya ne gıcık kız ya. Günlük açıldı. Artık ayarlardan anılarımıza falan bakabilirmişiz. Hmm. Yemek zamanı. Evet. Mikle'ye. Hadi okulun parkına gidelim. Dün çatıda her şey kötü gitti. Vallahi ya. Fare zehri ya. Aynen aynen. <laughs> Allah. Iva neden sen yemiyorsun? Ben sadece aç değilim. Muhtemelen o travma yüzünden. Pekala. Biliyorsun, geçen gün şehirde yeni bir park açıldı. Okuldan sonra oraya gitmek ister misin? Çok isterim. Merhaba Iva. Akiko. Bir, bir, birbirinizi tanıyor musunuz? Tabii ki tatlım. Her neyse. Iva sana bir şeyler söylemem gerekiyor. Bu akşam seni arayabilir miyim? Tabii ki. Arayabilirsin. Teşekkür ederim. Güle güle Iva. Güle güle tatlım. Michael bir sustu. İkinizin arasında ne oldu? Harbi la. Çocuğun suratı düştü yani. Bunun hakkında konuşmak istemiyorum. Sadece şunu aklında tut. O iyi bir insan değil. Söylediği her şey yalan. Bence bu çocuk ona aşıktı. Bence. Daha sonra ders sırasında. Şimdi kime güvenmeliyim? Ve bugünlük okul bitti. Şimdi hadi parka gidelim. Vay. O harbi güzelmiş la. Bu mekan harika. Seni çizmek istiyorum. Oo, hadi çiz bakayım. Aa, tamam. İstediğim bir şekilde poz ver. Çizim yapmak beni özgür hissettiriyor. Çizim yaptığımda dünyayı unutuyorum. Ben de bileklik yaparken aynısını hissediyorum. Bu taslı. Daha sonra bitireceğim. Bu inanılmaz. Teşekkür ederim. Var ya bunlar olur. Ben bunları şipledim. Bunlar olur. <laughs> Sonra. Bu ne la? Ha, bileklik. Bu çok tatlı. Iva buraya gel. Anne dönmüşsün. Okul müdürü beni aradı. Hayda. Gerçekten çok endişelendim. Söyleseydik be keşke. Merak etme canım. Her zaman güvende olduğundan emin olacağım. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Pekala. Babam bugün geç gelecek. Akşam yemeğinde poke yemek ister misin? Poke ne la? Öğleden sonra on kırk beş. Akiko beni hala aramadı. Acaba unuttu mu ki? Öğleden sonra on bir otuz dört. Yoğun. Yine öksürdü. Aman tanrım, geç kalıyorum. Iva okula doğru koşar. Akiko dün akşam ona gönderdiğim mesajı bile cevap vermedi. Allah Allah, bir şey mi geldi lan başına acaba? Ha, bu kadarmış. Baya güzel lan. Bunun devamını bence getirsinler ya. Benim çok hoşuma gitti açıkçası. Vallahi çok eğlenceliydi la. Baya böyle uzun bir şey olsa vallahi hiç bıkmadan oynarım, açık <laughs> konuşayım yani. Çok eğlendim çok. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı o zaman. Görüşürüz familyam.